Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü sualimiz diş tedavisi yaptırmak orucu bozar mı? El cevap, şimdi kardeşlerim, sırf diş tedavisi sebebiyle oruç bozulmaz. Hem Hanefi'de hem Şafi'de tedavinin ağrısız gerçekleşmesi için yapılan enjeksiyonlar da beslenme amacı taşımadığı için oruç bozmazlar. He, ne var burada? Ancak tedavi sırasında yapılan başka işlemler sebebiyle, mesela ağız su ile çalkalanırken veya boğaza su, kan veya tedavide kullanılan maddelerden biri kaçarsa hem Hanefi'de hem de Şafi'de oruç bozulur ve kaza edilmesi gerekir. Bu konuda imkan varsa o kişinin iftardan sonra diş tedavisini yaptırmasını söylüyoruz. İmkan yoksa da boğazından kaçmamasına çok dikkat etmesi lazım. Ama bu da çok tehlikeli, çok riskli. Kaçarsa hem Hanefi'de hem de Şafi'de orucu bozar.